Hello. Selam dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bayram nasıl geçti? Ee, bugün günlerden bayramın son günü. Ee, güzel bir bayramı geride atlattık. Geride kaldı. Ee, havalar güzeldi, sıcaktı. Bir böyle kapatır gibi oldu. Yağacak dedik ama yağmadı. Ee, keyifli bir bayram süreciydi. Kimimiz tatillere gittik, kimimiz evlerindeydi ama şeydi yani storylerden falan gördüğümüz kadarıyla heyecanlı bir ve keyifli bir süreç oldu diye düşünüyorum. Şimdi önümüzde güzel bir hafta var. Ee, bu haftanın pazartesi günüyle başlaması ve sendromsuz başlaması bence bayağı keyifli. Gerçi pazartesi günü ben, benim için uzun süredir sendromlu değil. Ee, üç, iki üç yıllık çalışma sürecimle birlikte diyeyim daha doğrusu. Bir de son üç aydır çalışmadığım için pazartesi sendromu diye bir şey yok. Bayağı keyifli bir süreçti. Biraz kendimi dinlediğim ve atlattığım bir süreç oldu. Neyse. Ee, sosyal medyada takılırken artık şeyden rahatsız olmaya başladım. Bu yapay zeka videolarından. Yani o kadar iyiler ki. Bu kadar iyi olması korkutucu ama bir yandan iyi. Ee, birilerinin ben işsiz mi kalacağım dediği noktada abi bayağı iyi içerik üretiyor yani atıyorum. Sen bir yazarsan ya da sosyal medya içerik üreticisiysen bayağı keyifli videolar yapabiliyorsun ki adamlar şey yapmış yani. İşte bir tanesi yanlış hatırlamıyorsam Ozan Siyah'ydı. Adam bildiğin Kurtuluş Savaşı döneminde <laughs> işte cepheden işte ne bileyim e, Cumhuriyet'in ilan edilmesinde kapının önündeki çocuk falan filan bir sürü e, keyifli içerikler üretmiş. Onun dışında da e, teyzelerin, amcaların o kadar iyi olması biraz korkutucu ama keyifli yani. Bu videomda biraz bundan bahsedeyim dedim ya. Ben ne düşünüyorum? Ya bir bunların telif olayları nasıl mesela? Onları merak ediyorum. Şimdi bunları araştıracağım biraz. Yani bu A I hikayesi video tarafında belli ki bayağı ilerleyecek. Bu ilerleme de markalar nasıl kullanacak? Bazen mesela Atatürk yapıyorlar. Atatürk böyle ya bunu da yapmasa mıydı oluyorsun ama e, video izleyince de sıkıntılı yani. Atatürk'ü öyle görmek, ağzı burnu bazen yamuk. Arkadan falan görünce bir tüyler ürperiyor her zaman olduğu gibi ama Atatürk'e girmeyelim şu an. Hani milli değerleri göstereceksek de uzaktan gösterelim derim. Ama onun dışında sokak röportajları falan böyle bayağı şey yani ilginç noktalara gidiyor. Bir de hani hayal gücünün bir sınırı olmadığı için işte X kişisini uzayda da röportaj yaptırabiliyorsun ya da Bir markalı maskotu ya da birisini kullanma noktasında ilginç dünyalar olabilir. Hatta şey olabilir mi acaba? O şimdi yüz hikayesi ne kadar iyi bu A I'cılıkta ne kadar ilerledi bilmiyorum ama hani influencerların mesela önümüzdeki süreçte kendi yapay zeka modellemelerini yapıp bunu da işte markalara ya da atıyorum içerik üretme noktasında kullanabilir. Yani o gün içerik üretmiyorsan işte bugün size işte bilmem kim yapay zekasına belki kendi adını kullanır ya da kullanmaz, o kendi bileceği iş. Hani onunla içerik üretti gibi gününü de kurtaracağı şeyler. Bu arada YouTube'da yani yeni yeni başladım. Şu an ne çekeceğimi de bilmiyorum. Ee, ama çekmek için yani ne şeyler, neler çekebilirim noktasında da şeyim yani bir şeyler araştırıyorum. Birkaç konsept buldum keyifli. Onları çekmeye başlayacağım. Seri olursa bayağı eğlenceli olacak. Şu zamana kadar paylaştığım videolarla birlikte iki yüz aboneyi gördüm, görüyorum yani. Şu an bu videoyu çekerken yüz doksan altı falan, belki editleyene kadar iki yüz olur. Bir de şey, e, görüntülenmelerim de üç bini falan geçti. Toplamda tabii. Tek bir video değil. Bence ışık var burada. Yani sadece vlog çekerek bir kitle büyüttüm ki ben daha shorts morts atmadım yani. Hani onları da atsam YouTube şey diyor işte. Shorts at, şu kadar abone getir, bu kadar görüntülenme falan al. Bunların neticesinde para kazanmaya başla diyor. Ben daha henüz o kadar e, şey efektif kullandığım bir dünya yok. Sürekli içerik ürettiğim de bir dünya yok. Ama vakit buldukça böyle paylaşacak çok şey var. Onları biraz kovalayacağım. Bazen işte şey diyorum. Yapay zeka ile ilgili böyle herkes işte şöyle yaparsın, şunu şöyle kullanırsın, işte şuradan şunu yaparsınlar çok havada uçuyor. Kimisi videolarını yapay zeka ile yapıyor. Ben daha böyle yüzeysel arkadaş sohbeti gibi ya hacım ne oluyor buralarda gibisinden yapmayı planlıyorum gündemle ilgili. Ee, onun dışında hikaye güzel gidiyor. Sadece bu iş biraz motivasyon işi. Yani buna vakit bulma, bununla ilgili içerik üretme noktası. İçerik çok var. Yani adım attığın an içerik ama buna vakit ayırma ve motivasyonunu bulma noktasını yakalarsan o da yani muhtemelen şeydir. Ee, bir süre sonra para kazandığında, ya benim için burası bir para kazanma ortamı değil ama hani bir süre sonra şey güzel içerikler üretip onlar izlendiğindedir diye düşünüyorum. Yani izlendiği noktada daha keyif alacağım bir dünya var. Çünkü mesela şu anda işte bütün içeriklerim otuz sekiz saat izlendi ya da şu kadar görüntülendi dediğinde ya da yüz doksan altı aboneye sevindiğim bir dünya var. <laughs> Komik yani. Hani Instagram'da bayağı bir takipçim var. Daha orada bir şey paylaşmadım. Yani burayı biraz daha dışarıdan kullanmak istiyorum. Yani özetle bugün de biraz yürümüş oldum. Şimdi gidip günün devamını yaşayacağım. Erken Erken dediğim saat on ikiye geliyor. Gidip kahvaltı vesaire. Annem Tekirdağ'daydı, o geldi. Onunla birlikte kahvaltı yapıp belki onunla bir şeyler yaparız. Ee, bugün de bir video çekmiş olayım dedim. Bu yürümeyi değerlendireyim. Güzel fikirlerim var. Heyecanımı kaybetmezsem vloglar çekmeye devam edeceğim. Umarım bunu da bu arada kaydedebilmişimdir. Kulaklık var kulağımda ama çekti mi bilmiyorum. Ee, bayramın son gününden herkesin bayramını kutlayarak e, videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada şey olması gerekiyormuş e, bu hikayede. İşte arkadaşlar beğenmeyi. Şu anda bende şey refleksi geçti mesela. Video çek izlerken de kesin ama kesin insanların videolarını beğeniyorum. Abone olma biraz şey, tabii zor bir karar. Hani iyi içerik üretiyor mu, abone olmak için olmak olmuyorum ama hani arkadaşlar hani bu işi yapmak isteyen insanların motivasyonu anladığım kadarıyla para da olduğu için bir noktada paraya giden yolda da en önemli şey etkileşim. Etkileşim için de beğeni ya da atıyorum yorum. Hani mesela atıyorum ben yapay zekadan bahsettim, bayramdan bahsettim. Siz de bununla ilgili bir şey söylemek isterseniz, konuşmak isterseniz yorumlarda konuşabiliriz. Ya da bana hani bu hikayede motivasyonumu yakalamam için nasıl videolar çekebilirim? İstanbul'da yaşıyorum. Onunla ilgili bana fikirler verebilirsiniz. Ee, hem de tanışmış oluruz gibi bir dünya var. Ee, sözü çok da uzatmadan bu videoyu sırf motivasyonum düşmesin, kanalda video olsun diye paylaşıyor olayım. Bir şeyler anlattım, yapay zeka o bu. Anlatmaya, boş konuşmaya bazen devam edeceğim. Şimdiden tekrardan herkesin bayramını kutluyorum. Ee, güzel bir hafta geliyordur umarım herkes için. İstanbul'da havalar güzelleşti. Herkese şimdiden güzel bir hafta diliyorum. Bu hafta dört gün. Ee, tekrar sonra hafta sonu. Umarım hafta sonuna da tekrar bayram kadar güzel bir vakit geçirmiş olursunuz. Görüşmek üzere.